Kelime yok, müzik yok. Sadece sessizlikle anlatılan sahneler burada. A Quiet Place. Sessizlik burada hayatta kalmak demek. Wall-E, ilk 20 dakika. Sadece ses efektleriyle anlatılan yalnızlık. There Will Be Blood, ilk 15 dakikası tamamen sessiz. Ama tansiyon zirvede. The Artist, tüm film sessiz. Ama duygular ses kadar yüksek. Grave of the Fireflies, sessiz ağlama sahnesi. İç parçalayıcı. Roma, sahildeki kurtarma sahnesi. Sadece dalga sesiyle nefes kesici. No Country for Old Men, boğucu sahne. Sıfır müzik, maksimum gerginlik. Children of Men, bebek ağlamasının öncesindeki o saniyeler. The Pianist, Nazi subayıyla sessiz bakışma. Zaman duruyor. Dunkirk, sahildeki bekleyiş sahnesi, motor ve dalga sesi dışında ölüm sessizliği. Manchester by the Sea, sessiz gözyaşları, haykırıştan daha güçlü. Lost in Translation, otel lobisindeki son bakışlar. Sessiz bir veda. The Revenant, karlar altında tek başına hayatta kalma savaşı. Sadece doğa sesleriyle. Hangi sessiz sahne seni en çok etkiledi? Yorumlarda konuşalım.